Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Türkçe öğretmeni olarak görev yapan Elif Kısa hocamıza başörtüsünden dolayı yapılan saldırıyı TeSSeP olarak kınıyoruz. Bu saldırı Elif hocamızın şahsında bütün Müslüman bacılarımıza yapılan bir saldırıdır. Bu saldırıyı yapanlar İslam ve başörtüsü düşmanlığını yapanların ta kendileridir. Bu mihraklar dün bu işi yaptıkları gibi bugün de yapmaktadırlar. Bunların Türkiye'de tek bir görevi vardır. O da İslam düşmanlığı yapmaktır. Kendi hayat tarzlarına, kendi ilişkilerine, kendi parklarına başkalarını dokundurtmayan bu zihniyet söz konusu Müslümanlar olduğu zaman pervasızca ve hayasızca bir şekilde saldırmaktan geri durmuyorlar. Bu onların ikiyüzlülüklerinin bir eseridir. Kesinlikle bunlara fırsat verilmemeli ve Elif hocamız yalnız bırakılmamalıdır. Bu anlamda ona sahip çıkan yetkililere teşekkürleri bir borç biliyoruz. Hükümetten de beklentimiz bu işin arkasında dik durması ve özgürlükçü tavrını sürdürmesidir.